Seyret, like et, paylaş, izlet. YouTube'da yepyeni bir lezzet. Eşek.
Beyefendi kısıtlama var biliyorsunuz. İzniniz var mı acaba?
Var tabii ki canım. Aha. <laughs> Köpeğimi gezdirmeye çıktım.
Yalnız oyuncak köpek beyefendi.
Ya oyuncak köpekleri gezdiremiyor muyuz?
Yok.
He. Olmuyor yani böyle.
Olmuyor.
Eve git diyorsun.
Yani.
O zaman eve gidelim Bobik. Yemediler.
Yemeyiz. Beyefendi yasakları biliyorsunuz. İzninizi görebilir miyim?
Ya hastane randevum var ya. Tabii ki benim iznim var. Buyurun.
Yalnız beyefendi bu kadın doğum alınmış randevu.
Hamileyim desem inanmazsınız. He.
Yani.
Ya sadece o vardı biliyor musun? <laughs> He. Go home donkey diyorsun yani.
Aynen.
Anlaşıldı. Ceza yazarsın. Tamam. O zaman ben gideyim.
Yani.
Üroloji alsam estetik cerrahi oluyor mu?
Yok.
He, o da olmuyor.
Hmm.
Peki.
Beyefendi izninizi görebilir miyim?
İznim mi? Aha benim iznim. Abim birden geliyorum ya. Alışverişten geliyorum.
Fişinizi görebilir miyim beyefendi?
Tabii.
Yalnız bu dün alışveriş yapmışsınız bu fişe göre.
Ah, öyle mi? <laughs> Olmuyor mu ya? O zaman eve git diyorsun yani.
Aynen.
Peki. Bir tur atsaydım ya.
Yok.
Bir tur gezseydim ha. Olmaz mı? Olmaz diyorsun.
Mm-mm.
Peki.
Beyefendi kısıtlamaya rağmen dışarıdasınız. İzniniz var mı?
Ya benim iznim var. Aha. Pide aldım ya. Pide almaya çıktım.
Beyefendi adresiniz sizin Üsküdar görünüyor. Taksim'de ne işiniz var?
Ya şimdi bizim oradaki fırın var ya, pideyi kare yapıyor ya, kare. Ya ben kare pideyi ne yapayım Ramazan'da ya? Ben yuvarlak pide için buraya geliyorum arkadaş.
Beyefendi fırınlar pideyi kare yapmaz.
He. Hiçbir yerde kare pide yok mu?
Yok.
He. <clears throat> Yemediniz yani.
Yemedik.
Anlaşıldı.
Hadi bakalım.
Eve git diyorsun.
Aynen.
Peki. <clears throat> Kolay gelsin.
Sana da. Beyefendi izninizi görebilir miyim?
Ya aha işte iznim. Seccadem ya. Cuma'ya gidiyorum ben.
Yalnız bugün Perşembe beyefendi.
Ha ya <laughs> öyle mi? Ben çok kalabalık oluyor diye erken gidiyorum da inanmadınız.
Heh.
Peki. Eve git diyorsun. İyi o zaman. Hadi bakalım, Allah kabul etsin görevinizi.
Amin.
Hadi.
Beyefendi izniniz var mı? Sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz.
Çöp atmaya çıktım. <laughs>
Evinize en yakın çöp tenekesine atmanız gerekiyordu. Çok uzaklaştınız sanırım.
Ya bütün çöp tenekeleri doluydu ya. Sokağa mı atsaydım he? Sokağa mı atsaydım?
Lütfen çöpünüzü atın evinize gidin.
İyi ya atıyorum tamam bak. Al ya.
Güle güle.
Allah Allah. Ya tamam ya.
Beyefendi biliyorsunuz kapanma var, tam kapanma var. Sokakta olmamanız gerekiyor.
Ya işte tam kapalıyım ya zaten ben o yüzden çıktım ya.
Beyefendi tam kapanma böyle bir şey değil.
Ne anlama geliyor işte tam kapandım. Ya daha nereme takacağım bu maskeyi? Allah Allah. Eve mi git diyorsun? He, olmuyor yani böyle tam kapanma.
Olmuyor.
He, iyi tamam ya. Allah Allah. Heh, giderim ben evime.
Ha.
Seyret, like et, paylaş, izlet. YouTube'da yepyeni bir lezzet. Eşek.